Meşhur şiirlerinden geçenlerde size bir tanesi söylemiştim. Ne o? Hangi ırmak adına yazılmış? Barada. Barada, bak iyi ezberden biliyorsunuz. Barada. Barada Müslüman kanını temsil eden bir nehirdir. Yani oluk oluk Müslüman kanı akmıştır. Kıpkızıl aktı günlerce. Mevlana o dönemde şiir yazıyor Barada diye. Ve tamamen böyle karanlık dünyanın insanlarına hitap edecek tarzda her türlü bilgiyi içinde barındıran bir şiir. Yani bir berraklık yok. Bir Müslüman berraklığı, bir iman berraklığı, iman ferahlığı göremiyoruz. Mevlana derken sembolik anlamda diyorum. Birisi yazmıştır. Yani o devirde belki Hülagu'nun adamlarından birisi yazdı. Çünkü deccaliyet karanlık bir sistemdir. O devrin deccali Hülagü. Yani Hülagü deyince millet böyle küt, bomboş bir adam zannediyor ama öyle değil. Adamın çok şeytani, karanlık bir felsefesi var. Bak o kadar alimin içerisinden gidip Mevlana'yı buluyor. Ki binlerce, on binlerce alim var. Her yer alim kaynıyor. Semerkant'ın alimleri ünlü. Her yerin alimleri ünlü. Türkiye devletler o zamanlar alimlerle doluydu. Oralarda geziyorlardı o bölgelerde. Dervişler. Yani çeşitli dervişler. Bir çeşit derviş değil. Hiçbirine itibar etmedi. Ama Mevlana'ya itibar etti. Çünkü o aradığı dünyayı onun içinde buluyordu. Ha bir tek o mu? Mesela Pir Sultan Abdal'dan da alırlar. Pir Sultan Abdal mı yazdı, başkası mı yazdı bilmiyoruz. Ama oradan da alıntılar alırlar. Yani Allah'ı inkar için, dini inkar için. Ama Pir Sultan Abdal adına kor, yani başlık atar. Bizde nasıl mesela Namık Kemal'in bir şiirini atarlar ortaya, ona ait değildir. Anonim bir şiirdir. Onun gibi şiirler vardır ortalarda gezen. Onları kullanırlar. Bak hareketlerini ruhundan yaptığında içinde bir nehrin, çıkışın içinden çıkabilirsin bak diyor ki, hareketlerini ruhundan yaptığında içinde bir nehrin sevincin aktığını hissedersin. Ya oluk oluk kan akmış bu nehirde. Ne sevinci yani? Nerenin sevinci?
Hareketlerin bir başka yerden geldiğinde bu his ortadan kalkar. Nereden ne geliyor? Neyi anlatıyorsun sen? Başkalarının seni yönlendirmesine izin verme. Kim yönlendirecek? Hülagü. Kim yönlendirecek? Hülagü'nün katilleri. Niye Müslümanların yönlendirmesinden rahatsız oluyorsun? O devirde Müslümanların lideri var. Başkalarının bak seni yönlendirmesine izin verme. Asi olmalarını istiyor. Asi ve ters hareket eder. Ama ona sadık olacak. Bak kör olabilirler, seni göremiyor olabilirler diyor. Ya da daha kötüsü akbaba olabilirler. Yani benzettiği şeye bak. Halbuki asıl akbaba Hülagü'dür. Çünkü insan ölüsüne meraklı o. Allah'ın ipine sarıl. Daha önce de söylemiştim. E tamam diyoruz. Ne güzel konuştun sen. Allah'ın ipine, Kur'an'a sarılalım. Abe diyor işte <laughs> hakaretlere başlıyor. Şu, şu, şu saydırıyor. Kur'an nedir diyor. Mesnevidir Kur'an diyor. Kur'an'dan kasıt nedir diyor. Mesnevidir diyor. Kur'an'ın ta kendisidir diyor Mesnevi diyor. Gerçek Kur'an'dır diyor. O Kur'an öbürü aracıyla yazıldı diyor. Ben onu doğrudan Allah'tan vahiy aldım diyor. Özetle böyle karanlık dünyanın, karanlık insanların içerisinden seçilir Deccal'in ordusu. Mesela adam gidiyor Mevlana'yı buluyor. Mevlana gidip azılı Deccal'ı buluyor. Ya niye gidip mazlum Müslümanların liderini bulmuyorsun? Niye mazlum Müslümanları bir araya getirmiyorsun? Milyonlarca Müslümanı katleden bir Deccal'ı gidip kendine mürşit ediniyorsun. Ve onu seviyor. Ona dostluk göstertiyor. Onu koruyup kolluyor.